iki yüz gramlık doygun şekerli su çözeltisinden on ve yüz gramlık iki çözelti örneği alınıyor. Buna göre yukarıdaki niceliklerden hangileri her iki çözelti örneği için aynı değere sahiptir? Arkadaşlar şöyle düşünün. Elinizde, e, büyük bir şişe içerisinde ayran var. Siz bu ayrandan bir küçük çay bardağına bir de büyük su bardağına dolduruyorsunuz. Tadında bir değişiklik olur mu? Olmaz. Sadece nedir? Kütleleri farklı. Ama içerik olarak, tat olarak aynılar. Bu da ne demek? Kütlece yüzde derişimleri aynı demektir. Tadı değişmediği için. Şimdi siz iki yüz gramlık bir, e, çözeltiden bir on gram bir de yüz gramlık iki çözelti aldınız. E, o zaman yüzdesi değişir mi? Değişmez. Tadı değişir mi? Değişmez. Bu yüzden kütlece yüzde derişimleri aynıdır. Kaynamaya başlama sıcaklığı. Arkadaşlar kütlece yüzde derişimleri aynıysa kaynamaya başlama sıcaklıkları da aynı. Bakın kütlece yüzdeleri aynı. İçerisindeki şeker, ikisinde de şeker. İyonlaşmalar aynı, miktarlar aynı. Yani miktar aynı derken kütlece yüzde miktarları aynı. Bu yüzden de ne olmuş oldu? Kaynamaya başlama sıcaklıkları aynıdır. Aynı sıcaklıktaki buhar basıncı da aynıdır. Çünkü kütlece yüzde derişimleri aynı. Çünkü hani şöyle düşünün. Elinizde on gram çözelti var. Ama bunun iki gramı şeker. E diğerinde de yüz gram var ama bunun yirmi gramı şeker. Yani ikinin on grama yaptığı etkiyle yirminin yüze yaptığı etki aynıdır. Bu yüzden kaynama ve buhar basınç değerleri de aynı değere sahip olmuş olacak. Bize aynı değeri sorduğu için cevabımız bir, iki ve üç ile E seçeneği gelir.